Kıymetli arkadaşlarım selamlar. Üslü sayılar 2 videomuzla birlikteyiz. Hatırlarsanız 4 tane denklem çeşidini anlatmıştık. Sonuncusunu bırakmıştık. Şimdi sonuncu üslü denklem çeşidini anlatacağım. Üzerine arkadaşlar üslü sayılarda eşitsizlik soruları var ve üslü sayılarda sıralamayla olayı noktalayacağız. Bu 5. özellik arkadaşlar kalıp bir soru çeşidi. Bakın ne diyor? A üzeri x B üzeri y'ye eşit. A üzeri n B üzeri m'e eşitse burada x bölü n y bölü m'e eşit. Bu ne demektir arkadaşlar? Tabii ki iki tane soruda bunu net bir şekilde anlatacağız ama önce bir açıklayayım. Bir kere tabanı eşit olanlar alt alta gelecek. Diğerleri de alt alta gelecek. Bunların kuvvet oranları arkadaşlar birbirine ne olacakmış? Eşit. Bunlar size karışık verilebilir. Siz onları düzenleyeceksiniz. Bakın 20. soruya. 4 üzeri x 9'a eşitmiş. 27 üzeri y 32'ye eşitmiş olduğuna göre x çarpı y kaçtır? Arkadaşlar önce bir düzenlemeniz lazım. Bakın 4 üzeri x dediğiniz sayı 2 üzeri nedir? 2x'tir. Doğru mu? 9 sayısı da 3'ün karesidir. Bunu düzenlediniz. Ama yazarken bakın a'lar alt alta, b'ler alt alta gelecek dedik. Yani burada önce neyi yazmam lazım? 32 değil mi? 32 2 üzeri kaçtır? 5'tir dedim. Eşittir. 27 de arkadaşlar 3 üzeri kaçtır? 3y'dir. Değil mi? Şimdi tabanları eşit olanlar alt alta geldiği için işimiz tamamdır. Diyoruz ki şimdi kuvvet oranları ne olacak arkadaşlar? Birbirine eşit. Yani 2x bölü kaç diyeceğim? 5 eşittir. Bu taraftan da 2 bölü ne diyeceğim? 3y. 2 bölü 3y dedim. Arkadaşlar buradan zaten bakın şu ikiler sadeleştiği için içler dışlar yapıyorsunuz. 3y ile x'i çarptık. Ne oldu burası? 3x'e eşittir. 5 kere buradan 1 kaldı 5. Yani x çarpı y'yi kaç bulmuş oldunuz arkadaşlarım? 5 bölü 3 bulmuş oldunuz. Tamam mı? Şimdi bunu hallettik. Sonra arkadaşlar ikinci soruda bakın soru hazır değil. Öyle değil mi? Soru hazır değil. Şimdi soruyu önce nasıl hazır hale getireceğiz? Bakın burada 4 sayısı tanıdık bir sayı değil mi? 16 tanıdık, 9 tanıdık ama 6'yı tanımıyoruz. 6'yı önce düzenleyeceksiniz arkadaşlar. Tamam mı? Nasıl düzenleyeceğiz? Şöyle şurayı bir arkadaşlar temizleyeyim. Yere ihtiyacımız var çünkü. Evet. Şurayı da temizleyeyim. Şöyle düzenleyeceğiz. Bakın. Şimdi 4 dediğiniz sayı 2 üzeri nedir? 2x'tir. Eşittir. 6 dediğiniz sayı 2 çarpı 3'tür. Her iki tarafı arkadaşlar 2'ye bölüyorum. Bakın şuradan 2'ler gidiyor. Sağ taraf zaten ne geliyor? 3. Onda problem yok. Burada ise bölme işleminde arkadaşlar 2 üzeri bak alttaki sayı üstte eksi olarak geçiyor. 2x eksi kaç oluyor? 1. İkinci ifademiz hazır mı? Evet. 16 2 üzeri kaç arkadaşlar? 4 değil mi? 9 da 3 üzeri nedir? 2y'dir. Şu da 3 üzeri kaç zaten arkadaşlar? 1 değil mi? Peki şimdi uygun hale geldi mi? Geldi. Öyle değil mi? Ne yapacağım? Kuvvetleri oranlayacağım.
2x eksi 1 bölü 4 arkadaşlar eşittir. 1 bölü ne geldi? 2'ye. Şimdi bakıyorum bana ne soruyor? X'in y türünden eşiti diyor arkadaşlar. Ha, o zaman ne yapacağım? X'i yalnız bırakacağım. Bakın ne yapıyorum? Önce şu 4 ile 2'yi sadeleştiriyorum. Burada ne kalıyor? 2. Bu 2'yi karşıdaki 1 ile çarpıyorum. Yani 2x eksi 1 eşittir arkadaşlar. 2 bölü ne geliyor? Y. Sonra şu 1'i karşıya atıyorum. O zaman 2x eşittir 1 artı 2 bölü y geldi. Son olarak arkadaşlar bir payda eşitlemesi yapacağım. Bakın 2x eşittir. Şurada payda eşitlerseniz y ile 1'i çarptınız. Y artı 2 bölü y geldi. Ve arkadaşlar x eşittir finalde 2 ile de y'yi çarptınız. Y artı 2 bölü 2y'ye ulaşmış oldunuz. X'in y türünden eşiti. Bu tür sorularda hani x'in y türünden eşiti diyorsa x'i yalnız bırakıyorsun. Y'nin x türünden eşiti diyorsa da neyi yalnız bırakıyorsun? Y'yi yalnız bırakıyorsun. Tamam mı? Sistem bu arkadaşlar. 22. sorumuza bakalım. X, Y, Z pozitif tam sayılar diyor. 2 üzeri x artı 3 üzeri y 17, 2 üzeri y artı 3 üzeri z eşittir 81. X, Y, Z toplamı kaçtır? Kötü bir soru. Niye? Çünkü nokta atışı değer vermeniz lazım arkadaşlar. Bakın x'e kaç vereyim? 3 verirsem 2'nin küpü ne yapar? 8 değil mi? Y'ye arkadaşlar 2 verirsem 3'ün karesi ne yapar? 9 ve bu toplam bana 17'yi verir. Yani x değeri 3, y kaçtır? 2. Ama değer vererek çözeceğimi nereden anladım? Arkadaşlar temel kavram değil mi? Bak x, y, z pozitif tam sayı dediği zaman değer veriyorsunuz. Tamam. Buraya geldim. Y'ye verdiğim 2 değerini buraya yazdığım zaman 2'nin karesi arkadaşlar kaç yapıyor? 4 yapıyor. Öyle değil mi? Artı bu 81 değil bir kere, o yalan. Onu söyleyeyim. Tamam mı? Sanki başka kimse yazdı. Evet, 22. soru. Evet, 85 orası arkadaşlar. Burası 85 çünkü y değeri uyuşmaz değil mi? Hemen düzeltmemizi yapalım. Evet, şimdi ne yaptık? Y'ye 2 dedik arkadaşlar. Z'ye de kaç diyeceğiz? 4 diyeceğiz. Eğer 4 dersek 3 üzeri 4 kaç yapar? 81. Burası da kaç yapmış oldu? 85. O zaman arkadaşlar Z de kaçtır? 4. X, Y, Z toplamı da kaç gelmiş oldu? 9 gelmiş oldu. Tamamdır arkadaşlar. Evet. Yani ilk ve ikinci denklemde kullandığım y değerinin aynı olmasına dikkat ederek arkadaşlar bu eşitlikleri elde ettim. Çünkü soru bana x, y, z ne diyor? Pozitif tam sayı diyor arkadaşlar. Değer vererek çözmek zorundayım bu soruyu. Tamam mı? Evet, 23'e bakalım. Arkadaşlar önceki videoda bunun benzeri soru çözmüştük. Yani 5 üzeri a 3 üzeri b diyor ama aynı şeyi sormuyordu. Şimdi burada bakın 25 üzeri ben bunu a bölü b, daha doğrusu şurayı ayrıca anlatayım size arkadaşlar. Bakın burası a bölü b eksi b bölü b'dir değil mi? Yani a bölü b eksi kaçtır? 1'dir. O zaman burası a bölü b eksi 1 olduğundan dolayı arkadaşlar bu ifademizin sonucu da şuna dönüşüyor. 25 üzeri A bölü B'ye dönüşüyor arkadaşlar. Eksi 1 kuvvetini de 6 atarsam 25 üzeri kaç oldu? 1. Sonra kıymetli arkadaşlarım bakın 25 üzeri A bölü B'yi şöyle yazıyorum. Diyorum ki bu 5 üzeri A bölü B'nin nesidir? Karesidir. Doğru mu? Aşağısı 25. Eşittir. Yine arkadaşlar şöyle. Şurası 25 karışmasın. Şu 25 bölü. Şurası arkadaşlar 5 üzeri A'nın bak 2 bölü B kuvvetidir. Niye? Çünkü soru bana 5 üzeri A'yı arkadaşlar kaç olarak vermiş bakın. 5 üzeri A'yı 3 üzeri B olarak vermiş. O zaman ben 5 üzeri A yerine 3 üzeri B yazdım. Yukarıda 2 bölü B var. Aşağısı yine 25. Bakın arkadaşlar şimdi şurada B'ler sadeleşti. Yukarıda ne kaldı sadece? 3'ün karesi. Aşağısı 25. Yani arkadaşlar cevabımız 9 bölü 25 gelmiş olacaktır. Tamam. Bu tür sorularda yerine yazma sorularıydı ama bu biraz daha farklı. Şu kuvveti parçalama noktasında arkadaşlar işlemi biraz uzatan bir soru çeşidi. Tamam mıyız? Evet, hadi bakalım. 24 arkadaşlar çarpanlara ayırma üslü sayılar beraber soru. Tamam mı? Bakın. Şimdi 3 üzeri x ne olsun? Diyeyim ki 3 üzeri x arkadaşlar a olsun. Tamam mı? O zaman şu ifadeyi yazıyorum. A artı 3 üzeri eksi x olduğu için ne oldu? 1 bölü a eşittir 5. Peki arkadaşlar 3 üzeri x a ise o zaman 9 üzeri x ne gelmiş oluyor? Değil mi? Bak 3 üzeri x'e a dediniz. Bu da a kare gelmiş oluyor değil mi? Yani sizden istenen şey aslında a kare artı a üzeri eksi. Öyle değil mi? A üzeri eksi 2. Bu şekilde istiyor. O zaman ben burada ne yapacağım? Her iki tarafın karesini alacağım. Birincinin karesi a kare. Çarpımların iki katı 2 çarpı a çarpı 1 bölü a artı 1 bölü a kare eşittir 25. Arkadaşlar şurada a'lar gidiyor. Sadece 2 kalıyor, karşıya atıyorsunuz. O zaman ne gelmiş oldu? A kare artı 1 bölü a kare eşittir 23. Zaten soru benden bunu istiyordu değil mi? Bakın a kare artı a üzeri eksi 2 eşittir 23. Benden istenen sonuca ulaşmış oldum. Tamam. Çarpanlara ayırma sorusu. Yine bakın 23 ile 25 birbirine çok benzer. Bu soru kalıpların hepsinde arkadaşlar aynı şeyi yapıyorsunuz. Önce yine şurayı bir düzenliyoruz. Bizden isteneni. Bakın bu 2x bölü y eksi y bölü y'dir. Yani burası 2x bölü y eksi kaç oldu? 1. O zaman soru benden 15 üzeri arkadaşlar 2x bölü y eksi 1'i istiyor değil mi? Ne yapıyorum? Kesire çeviriyorum. Burası 15 üzeri 2x bölü y arkadaşlarım bölü 15 üzeri kaç oldu? 1. Ne yapıyoruz hep? Negatif kuvveti paydaya atıyoruz. Doğru mu? Peki. Şimdi arkadaşlar bir şeye dikkat edin. Yaptığımız bütün sorularda hep aynı sistemi kullanıyoruz. Bakın şurası 15 üzeri 2x bölü y arkadaşlar. Ben bunu 15 üzeri ne olarak yazabiliyorum? Bakın 15 üzeri x'in arkadaşlar 2 bölü y kuvveti olarak yazabilirim. Doğru mu? Çünkü bakıyorum 15 üzeri x kaça eşitmiş? 3'e. 2 üzeri y de 3'e eşitse arkadaşlar bu ikisini kullanarak 15 üzeri x'in aslında 2 üzeri y'ye eşit olduğunu söyleyebilirim değil mi? Bak bu da 3, bu da 3 değil mi? O zaman bunlar birbirine eşittir. Yani geliyorum aşağıda 15 var. Diyorum ki şurada ben 15 üzeri x yerine ne yazabilirim? 2 üzeri y. Dışarısında 2 bölü y var. Bölü 15. Arkadaşlar hep aynı şeyi görüyorsunuz. Y'ler gidiyor. Ne kalıyor buradan? 2'nin karesi kaldı. Aşağıda 15 kaldı. Cevabım 4 bölü 15. Bakın bu soru çeşidi üzerinde çok durduk arkadaşlar. Önceki videoda da durmuştuk. Yani bu soru çeşidini artık halledelim. Tamam mı? Çıkarsa çünkü çok can yakar. Zor bir soru çeşidi. Evet. Şimdi arkadaşlar sayının kaç basamaklı olduğu ile ilgili notumuz ve sorumuza bakacağız. Bunun için basit örnekler vermişim. Şimdi 1 çarpı 10'un karesi nedir? 100. 3 çarpı 10'un karesi 300. Yani burada 1 ya da 3 olması bir şeyi değiştirmiyor arkadaşlar. 35 çarpı 10'un karesi derseniz 3500. 126 çarpı 10 üzeri 4 derseniz işte 1 milyon 260 bin. Şimdi buradaki özellik şu arkadaşlar. Bakın kuvvet kaçsa, kuvvette kaç varsa sayının sonunda o kadar sıfır vardır. Yani kuvvet 2 ise 2 0, 4 ise 4 0. Peki yandaki basamak ne oluyor? Bak burada 3 basamaklı bir sayı var. 3 geliyor yanına. 2 basamak var, 2 sayı geliyor. 1 basamak varsa 1 sayı geliyor. Demek ki arkadaşlar A, B, C, D, E çarpı 10 üzeri n sayısında bak sondan ne vardır? N tane 0, öyle değil mi? Ama sayı n artı 5 basamaklı. Bak en üstteki sayı 5 basamak yandaki sayı değil mi? Yani şuradaki sayı kaç basamaklı arkadaşlar? 5 basamaklı olduğu için bu özellik geçerli. Tamam mı? O zaman gelelim sorusuna. Sorusu hiç de iç açıcı değil. Çünkü parça pinçik arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Toparlayacaksınız. Bakın 4 sayısı 2'nin karesidir. Doğru mu? Dışarıda 9 var. 125 sayısı 5'in küpüdür. 6 sayısı 2'nin karesi çarpı değil mi? 3'ün karesidir. 625 sayısı 5 üzeri kaçtır? 4'tür. Bir de 4 dışarıda var. Çarpı 10 üzeri 3'tür. Hatta şu 6'yı da daha açık anlatayım. Önce 6'yı 2 çarpı 3 olarak yazalım. Dışarıdaki 2'yi dağıtalım. Şimdi Arkadaşlar 2 üzeri 18 çarpı 5 üzeri 3 çarpı 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 5 üzeri 4 kere 4 16 çarpı 10'u parçalama, zaten amaç diğerlerini 10'a benzetmek arkadaşlar, değil mi? Şimdi 2 üzeri kaç geldi totalde? Bir kere şu 3'ün karesi 9'dur. Onu başa bir yaz. Onunla bir işin yok. Tamam mı? Sonra 2 üzeri arkadaşlar bakın 18 tane burada var. 2 tane burada var. 2 üzeri kaç oldu bu? 20. Sonra 5 üzeri arkadaşlar 3 burada var. 16 burada var. Kaç etti? 19 çarpı 10 üzeri 3. Devam ediyorum. Bakın. 9 çarpı şu 2 üzeri 20'yi 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 19 olarak yazsam. Yanda 5 üzeri 19 var. Çarpı 10 üzeri 3 var. Arkadaşlar şu ikisi bize 10 üzeri kaç verir? 19. Yanda 10 üzeri 3 var. Burada da 9 kere 2 kaç geldi? 18. Sonuç olarak sevgili arkadaşlar 18 çarpı 10 üzeri tabana eşit olan sayıların üstlerini topladım. 22 yaptı. İşte elde ettiğim sayı bu arkadaşlar. Kaç basamaklı bir sayıdır diyor. Bakın kurala göre kuvvet 22. Burada 2 basamaklı bir sayı var. Yani 22 artı 2'den cevabımız arkadaşlar 24 basamaklıdır olacak. Kaç tane sıfır var deseydi sonunda 22 tane sıfır var. 2 basamak da burada olduğu için 24 basamaklı diyoruz. Bu kadar. Hadi bakalım üslü eşitsizliklere bakalım. Orada ne varmış? Üslü eşitsizlikler arkadaşlar iki çeşit olarak karşımıza çıkıyor. Eğer ki a üzeri x küçük a üzeri y ise a bileşik kesir olduğu zaman yön aynı kalıyor. Ama a basit kesirse yön değiştiriyor. Neden? Hemen iki minik örnekle göz atalım. Bakın şimdi 1 bölü 2'nin karesi nedir? 1 bölü 4. Öyle değil mi? Bu da nedir? 1 bölü 8. Ama üstlere baktığınız zaman üstler ne yaptı bakın? Yön değiştirdi. Mevzuyu anladık mı? Şuraya bakıyorsun. 2 üzeri 4 16 bileşik kesir değil mi? 2 üzeri 3 8 büyük ama aynı zamanda 4 de 3'ten büyük. Yani sevgili arkadaşlar basit kesirlerde kuvvet yön değiştiriyor. Bileşik kesirlerde aynı kalıyor. Dediğimiz şey o. Tabii ki önemli olan burada basit kesir sorusu ve yön değişimi. Hemen bakıyoruz. Arkadaşlar bu 2 bölü 3 üzeri 3x eksi 2'dir. Küçüktür. Şu 2 bölü 3 üzeri bakın. Bu 2 bölü 3'ün karesidir. Kareyi yukarıya dağıtın. 2x artı 2 geliyor. Şimdi basit kesir olduğu için kuvvet ne yapacak arkadaşlar? Yön değiştirecek. Öyle değil mi? 2x artı 2 buradan x büyüktür. Kaç geliyor? 4. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının en küçük değeri kaçtır? En küçük değerimiz kaç arkadaşlar? 4'ten büyük 5 gelmiş oluyor. Bu kadar. Tamam mı? Devam. Şimdi Üslü sayılarda sıralama olayında da arkadaşlar toplamda 4 tane özellik not var. Birincisi, tabanlar eşitse üstlere bakılır. Bakın tabanlar eşit 2, o zaman 2, 3, 4 sıralama küçükten büyüğe doğru yapıldı. Üstler eşitse tabanlara bakılır. Üstler 100 arkadaşlar. Tabanı küçük olan nedir? Daha küçüktür. Zaten böyle soru çıkmıyor karşına. Tamam mı? Ne çıkıyor? Şu üçüncü veya dördüncü tip. Taban ve üstler farklı ise uygun olanı eşitleyip sıralama yapıyorsun. Neye göre? Birinci ve ikinci özelliğe göre. Taban eşitse üste bakıyorsun. Üst eşitse tabana bakıyorsun. Tamam mı? Eşitleme yapılamıyorsa yaklaşık değer düşünülerek sıralama yapılır. En sıkıntılısı bu arkadaşlar. Onun için de ona iki tane örnek koymuşum zaten. Göreceğiz. Şimdi en basit soru tipiyle başlayalım. Bakın. X 2 üzeri 180, Y 3 üzeri 150, Z de 5 üzeri 120. Şimdi belli ki bu soruda tabanlar eşitlenemeyeceği için arkadaşlar ne yapacaksınız? Üstleri eşitleyeceksiniz. Bunun için çok güzel bir yöntem söyleyeceğim size. Bakın EBOB bulma yöntemi. 180, 150 ve 120'nin arkadaşlar EBOB'unu bulalım. 2'ye bölerek başlamayacağım. Hepsinin 10'a bölündüğü belli. Bakın bu 18, bu 15, bu da kaç geldi? 12. Bir de arkadaşlar hepsini 3'e bölün. Şu 6, şu 5, şu da kaç geliyor? 4. Başka bir şey var mı? Yok. O zaman bu sayıların arkadaşlar EBOB'ları kaç geldi? 30 değil mi? 10 çarpı 3'ten. O zaman şöyle bir şey yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki demek ki ben bu sayıların hepsinin arkadaşlar kuvvetini kaç olarak yazacağım? 30 olarak yazacağım. Dışarıya 30'u yazdım. Peki içeride ne kalıyor? İçeride arkadaşlar 2 üzeri kaç kaldı? 6. Bak aslında içeride ne kaldığı da burada görünüyor. Yöntemimiz çok güzel. O yüzden 3 üzeri kaç kalıyor? 5. Zaten bak 6 çarpı 30 180. 5 çarpı 30 150. O zaman arkadaşlar 5 üzeri bakın 4 çarpı 30 120'yi verecek. Hepsi burada hazır zaten. Peki şimdi 2 üzeri 6 nedir? 64 üzeri bu 30 geldi. 3 üzeri 5 kaç arkadaşlar? 243 üzeri 30 geldi. 5 üzeri 4 kaç? 625 üzeri 30 gelmiş oldu. Soru bitti. Senden küçükten büyüğe doğru, yani küçükten büyüğe dememişim ama ÖSYM hep küçükten büyüğe sıralar arkadaşlar. Dolayısıyla en küçük sayımız ne oldu? X geldi, sonra Y, sonra Z gelmiş oldu sevgili arkadaşlar. Tamam mıyız? Bu şekilde. Tabanları eşitleyemiyorsan üstleri eşitliyorsun. Şimdi baktım. 2 üzeri x 93, 3 üzeri y 105, 5 üzeri z 156. Hiç tanıdık şeyler değil. Öyle değil mi? O zaman ne yapacağız? Diyeceğiz ki bakın arkadaşlar. Şimdi 2 üzeri 6 kaçtır? 64. 2 üzeri 7 kaçtır? 128. Demek ki sevgili arkadaşlarım, x sayımız 6'dan büyük ama 7'den küçüktür. Aynı şekilde bakın. 3 üzeri 4 81, 3 üzeri 5 243'tür. O zaman y sayımız da sevgili arkadaşlar 4'ten büyük 5'ten küçüktür. Bakın 5'in küpü 125, 5 üzeri 4 625'tir. O zaman z sayımız da arkadaşlar 3'ten büyüktür ama 4'ten küçüktür. Bu durumda bakın, yani x sayısı mesela 6 küsurat bir şey. Y 4 küsurat, z de arkadaşlar 3 küsuratı beni ilgilendirmiyor. Çünkü bunlar logaritmik değerler. Ne olduğunu tahmin edemem. Bu durumda en küçüğü kim oldu? Z oldu. Z küçüktür, Y küçüktür, X sıralamamız gelmiş oldu sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Peki. Aynı sorudan niye iki tane sormuşum bir kere? Burada X, Y, Z'nin sıralamasını sormuşum. Burada aynı ifadeleri, yani benzer ifadeleri verip arkadaşlar olduğuna göre X, Y, Z toplama kaç farklı değer alabilir demişim. Şimdi yine bakıyorum. 2'nin arkadaşlar küpü 8'dir. 2 üzeri 4 kaçtır? 16. Yani X değerimiz bakın 4'ten küçük ama 3'ten büyüktür. Y'ye bakacağım aynı şekilde. Z'ye bakacağım aynı şekilde. Arkadaşlar 3'ün karesi küpü 27. 4. kuvveti 81'dir. Doğru mu? Bu 29 olduğuna göre o zaman Y sayısı 3 ile yine kaç arasındadır? 4. Buraya geldim. 5'in küpü 125. 5 üzeri 4 625 dedik. Z sayısı da arkadaşlar 3'ten büyük 4'ten küçüktür. Bunları taraf tarafa Allah korusun toplamayın. Bak toplarsanız ne oluyor? X, Y, Z 9'dan büyük 12'den küçük değil mi? Ne olabilir dersiniz? 10 ile 11 olabilir dersiniz. Ama arkadaşlar yalan olursunuz. Niye biliyor musunuz? Çünkü ben kaç farklı tam sayı bile dememişim. Dikkat edin. Bu yanlış bir çözüm yöntemidir arkadaşlar. Eğer bir yerde duydu gördüyseniz oraya rahmet okuyarak unutabilirsiniz. Tamam mı? Neden? Çünkü bakın az önce de söyledim. Bu x değeri 3 küsurat, y yine 3 küsurat, z de 3 küsurat bir değerdir. Yani siz bunları topladığınız zaman 9 küsür bir değer olmak zorunda. Yani cevabımız 1 ve yalnız 1'dir. Şimdi bakın ne demek oluyor bu? Nasıl ki arkadaşlar 2'nin karesi 4 ya. 2 üzeri x'i 13 yapan bir ondalık sayı, bir logaritmik değer vardır. O bir tane değerdir. X'in tek değeri, y'nin tek değeri, z'nin tek değeri varsa ki o zaten virgüllü ondalık bir sayıdır. Buna zaten tam sayı diyemezsiniz. Bu soruyu gördüğünüz anda cevap 1 deyip geçeceksiniz. İşlem yapmanıza gerek yok. Yani şunları da yapmama gerek yoktu sevgili arkadaşlar. Anlaştık mı? Lütfen unutmayın. Çok çok önemli bir soru çeşidi. Evet, 31. sorumuz.
Tabanları eşitleyebiliyorsak tabanları, üstleri eşitleyebiliyorsak üstleri eşitliyorduk. 31. soru arkadaşlar tabanı eşitlemeye uygun bir sorudur. Bakın x sayısını alıyorum. X arkadaşlar 16, 2 üzeri kaçtır? 4 değil mi? Dışarıda 12 var. Y sayısı 2 üzeri kaçtır? 3, dışarıda 14 var. Z sayısı da 2 üzeri 5, dışarısında 9 var. O zaman üstle üst çarpılır mantığından bu 2 üzeri 48 arkadaşlar. Şu 2 üzeri 3 çarpı 14 42, şu da 2 üzeri 5 kere 9 kaçtır? 45'tir. Baktığınız zaman en küçüğü kim bunların? 42 olduğu için Y arkadaşlar, 45 olduğu için Z ve 48 olduğu için X sıralamanızı elde etmiş oldunuz. Tamam. Aslında bitti ama böyle değişik bir soru bu aslında yoktu ama sonradan ekledim arkadaşlar. Ne diyor? X, Y sıfırdan farklı birer reel sayı diyor. 2 üzeri x 27 üzeri y olmak üzere x bölü y sayısı aşağıdaki aralıkların hangisinde yer alır? Bakın şuradaki 29 ve 30'a benzer bir soru yapısı olduğu için buna yer verdim arkadaşlar. Dikkat edin şimdi. 2 üzeri x eşittir 27 üzeri y'dir. Doğru mu? Arkadaşlar biz nasıl ki her iki tarafın karesini alabiliyorsak her iki tarafın bakın 1 bölü y kuvvetini de alma hakkına sahibiz. Tamam mı? Eğer böyle yaptığınız zaman bak 2 üzeri x ile 1'i çarptım. X bölü y elde ediyorum. Eşittir. Y'ler gitti. Kaç geldi? 27. Yine aynı mantıkla arkadaşlar bakın. 2 üzeri 4 kaçtı? 16. 2 üzeri 5 kaçtı? 32. Peki 27 sayısı bu aralıkta yer alıyor mu? Evet. O zaman benim x bölü y değerim de arkadaşlar 4 ve 5'in arasında yer alacaktır gibi bir yoruma ulaşıyorum. Yani konuyla alakası var olduğu için bu soruyu da çözdük. Evet, benim sevgili kıymetli arkadaşlarım, bir konuyu daha burada noktaladık. Bir dahaki dersimizde köklü sayılarla derslerimize devam edeceğiz. Size iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.